Onun için kendimize çekilip de bir şeyler dinlerken ha bakalım Allah'ın emri ise onu öğrenip yaşamaya, yasaksa öğrenip terk etmeye karar vermek için okuyacağız, dinleyeceğiz. Tabii ki konuşanlar konuşurlar aslıyla. Konuşan insanın sadece Allah rızası için konuştuğu vakitte konuştuğunun karşısındaki sevabını alır. Ama dinleyici öyle değil. Dinleyici onun amel etmesi gerekir. Şimdi <clears throat> her birimizin, her birerlerimizin yarın ağır suçtan veya bir iftiradan korkunç bir mahkemeye vermiş olsaydılar bizi, biz de yarın mahkemeye ellerimiz bağlı gideceğimizi bildiğimiz vakitte bir avukatın yanına gidip ya nasıl ifade vereceğim sorsak da o da bize ifadenizi şöyle vereceksiniz derken sayıklar mısınız? Onlar öyle sadece dinlemekle bırakar mısınız? Sanki konuşanlar, dinleyenler kendileri masum gibi. Sahi hep konuşulanlar başkalarına anlatılıyor. Zaten hep böyle oluyor. Anlatan hep başkasını anlatıyor, o da başkasını anlatıyor. Ama Allah-u Teala herkesi karşısında muhatap almış, eşit hepimize sesleniyor. Seviyemizi öğrenmek için işte yarın bir mahkeme var. Belki idama mahkum olacağız. Belki yanlıştır, belki iftiradır. Ama suçumuz yoksa bile efendim, mahkeme idamla neticeleneceğini bilen bir insan bir daha avukat aradığı vakit daha ben biliyorum ne hiç kimse kalmaz. Şimdi herkes konuşuyor ya ben bilmiyorum. Ben o da evet o da hocadır ama ben daha çok biliyorum. O da bir taraftan, onu da bir tarafa bıraksak, şimdi böyle bizlere yarın şöyle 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 ifade verirsen işte belki kurtulursun dedikleri vakitte acaba onu sade dinleyerek mi kalırız? Sonra evimize gittikten sonra onlara belki de kayıt imkanı olan kayıtlara muhakkak alır ve onların muhasebesini çok güzel yapar. Yarın gideceğiz ama işte oradaki ifadelerinizin karşılığını böyle böyle cevap vereceğimiz gibi hayatımızda bir sohbet edebildik mi veya bir sohbet dinleyebildik mi? İsterseniz herkes <clears throat> kendi halini Rabbisiyle iyi bilir. Biz ne desek hiçbirisinin asli olmayabilir. Ama hepiniz halinizi bilirsiniz. O gün 50-60 senedir dinlediğimiz vaazlar, hutbeler bir şey değiştirmiyor. Ancak bizim istediğimiz gibi bize anlatırsalar o zaman dinleriz. Onu da kendi lehimize çok ciddi yorumlarız.
Ama aksi gibi bizim istediğimiz gibi bize nasihat etmezlerse o zaman onun da yorumlarını başka yönlü yapıyoruz. Bu bir gaflettir. Bu gafletten hiç olmazsa son anlarımızda kurtarmak için biraz düşünmeye başlayalım da toparlanalım. Çünkü hepiniz şöyle dünyaya bakın. Dinlediğiniz vaazları anlatırsanız bile hoşunuza gitmeyenlerden terk etmediniz. Hoşunuza gitmeyenleri de yaşayamadınız, yaşayamadık. Öyle yaşıyoruz. Allah-u Celal cümlemizi bu gafletten ikaz etsin, ölmeden vaktiyle tedarikler almayı Allah cümlemize nasip ve müyesser buyursun da şunlar şöyledir, bunlar böyledir deyip de hayatımızı malayani, gıybet, dedikodularla sarf edip de zayi etmeyelim ve çok defa da insanlar gıybetleri, dedikoduları, tenkitleri ibadet seviyesinde de düşünebilirler. Öyle de bir dünyadayız.